Daha önce hiç diş hekimine giderken gerginlik hissettiğiniz oldu mu? Araştırmalara göre diş hekiminden korkuyor olma ihtimaliniz yılanlardan korkuyor olma ihtimalinizden yalnızca birazcık daha düşük. Bazen bu korku o kadar yüksek düzeylerde olabiliyor ki The Morning Show gibi programlara konu haline gelebiliyor.
You can't. Okay.
Sorry, it's fine, it's fine. It's fine, that's why we're here today, to stop that from happening. Sarah, that's the last time you're going to feel
Bu korkunun en yaygın olarak 3 sebebi vardır. Birincisi acı hissetmeye karşı duyulan korku. Özellikle geçmişinde iyi olmayan bir diş hekimi deneyimi yaşayan insanlarda yeniden acı yaşayacağına dair travmatik bir korkusu olabilir. İkincisi ise bilinmeze olan karşı korkudur. Bazı hastalar ağzına ne yapılacağını bilmediği için bilinmezlikten dolayı bir korku hisseder ve bu korku da onların diş hekimine gitmesine engel olur. Bu tarz hastalar genellikle her şeyin kontrolü altında olmasını isteyen ve kontrol dışında herhangi bir şeyin gelişmesini istemeyen insanlardır. Diş hekimi korkusunun üçüncü bir sebebi ise yargılanmaktan dolayı olan korkudur. Uzun zamandır diş hekimine gitmemiş ya da ağız hijyeniyle ilgili özgüvensiz hisseden insanlarda hekimi tarafından yargılanacağına dair bir inancı olduğundan yargılanacağına dair korku yaratır. Diş hekimine gitmenin her zaman çok keyif verici bir deneyim olmadığını ben de kabul ediyorum. Fakat belli başlı yöntemlerle korkunuz minimum düzeye indirilebilir ve diş hekimi koltuğunda geçirdiğiniz deneyim çok daha az rahatsız edici hale gelebilir. Peki gerginliği azaltmak için hangi teknikleri kullanabiliriz? Gelin biraz da bunları konuşalım. Diş hekimine gitmeden önce olan gerginliğinizi azaltmak adına ailenizle ve arkadaşlarınızla konuşabilir. Eğer bu sizin gerginliğinizi azaltmıyorsa diş hekiminizi arayıp bu konu hakkında ona danışabilirsiniz. Diş hekiminize gittiğiniz andan itibaren gerginliğinizi açık bir dilde hekiminize anlatmanız gerekiyor. Mesela eğer diş hekimi aletlerinden çıkan sesler size korku ya da gerginlik hissi yaratıyorsa diş hekiminiz size bir kulaklık verebilir ve seslerden dolayı hissedeceğiniz gerginlik hissini ciddi anlamda azaltabilir. Eğer belli bir koku sizi rahatsız ediyorsa gene bunu diş hekiminizle paylaşabilirsiniz ve hekiminiz bununla ilgili belli önlemler alabilir. Aynı zamanda araştırmalar tarafından kanıtlanan gerginliği azaltacak en etkili yöntemlerden bir tanesi ise diş hekiminin koltuğuna oturduğunuzda tedavi başlamadan önce derin, yavaş ve uzun nefesler alıp vermenizdir. Gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanıp sizi mutlu edecek şeyleri hayal etmenizle birlikte odağınız korkunuzdan ve bulunduğunuz ortamdan uzaklaşıp sizi daha iyi hissettirecek şeyleri düşünmenize sebep olacaktır. Bu tekniklerin hepsini uygulamanıza rağmen geçmeyen bir diş hekimi korkunuz varsa psikolog veya psikiyatr şartıyla birlikte tedavi öncesi gerginliğinizi azaltacak ilaçlar kullanabilir ya da son çözüm olarak genel anestezi altında tedaviniz uygulanabilir. Diş hekimi korkusunu yenmek için olan teknikleri daha detaylıca anlatacağım videoları kaçırmamak için kanalıma şu anda abone olup zil butonuna tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.